Merhaba, ben Sinem, oğlum Çınar. Sizlere bu videomuzda renkli kağıtlarla yapılan birkaç oyun oynayacağız.
Ben rengi çok sevdim.
Sevdin mi?
Hı hı.
Güzel değil mi? Bak rengarenk.
Ben en çok şu rengi sevdim.
Mavi. Tamam.
Açık mavi.
Açık mavi. Renkli kağıtların yanı sıra tepsi var. İki tane pipetimiz var. İki tane tabak. Bir tane koli bandı. Ve iki tane buzdolabı poşeti. İlk oyunumuz için bu tepsinin içine renkli kağıtlarımızı
Yırtarak koyacağız.
evet yırtarak evet koyacağız.
Koyacağız.
Hadi o zaman.
Hı hı.
Hangi kağıttan başlamak istersin sen? Mavi miydi?
Evet şu.
Tamam, al.
Ayamıyorum ki.
Çek çek çek. Dur. Çek.
Evet.
Birkaç tane alabilirsin. Tamam.
Yırtıyorum.
Yırt yırt.
Evet. Ayıktım.
Yırt.
Evet. Ye ye.
Bizler kağıtlarımızı yırttık. Tepsimizin içine koyduk. Şimdi yarışacağız Çınar'la. Pipetlerimizi aldık. Açayım mı ben de?
Aç. Ha.
Tam tersi. Hazır mısın?
Hı hı.
Gel baban saysın bir, bir dakika. <laughs> Babası say.
Hazır mısınız?
Hazır mıyız?
Hazırım.
Bir.
İki, üç.
Başlayın.
Başlayın dedi babam.
Var ne ya? Yaptım.
Son on saniyeniz.
Bitti. Bir dakikanız doldu.
<laughs> Tamam, bitti. Koy onu da. Diğer oyuna geçelim mi?
Hmm. Yuvarlama.
Hadi diğer oyuna geçelim. Merhaba. İkinci oyunumuz koli bandıyla. Çınar'ın vücudunu bantlayacağım. Çınar halıda yuvarlanacak. En çok kim kağıt toplarsa o kazanacak. Ben de yapacağım. Değil mi Çınar?
Hmm. Nasıl yapıyor ya bakalım.
Hazır mısın? Dur.
Evet, şimdi benim nefes.
Efendim? Tamam, yatıralım. Otur bir. Hoppa! <laughs> Kaldır kolları. Yuvarlan bakalım. Bir daha buraya gel. Yuvar... Yatırayım mı tekrar?
Hı hı.
Tamam, bir dakika. <laughs> Hadi bir daha yuvarlan. Tamam, kalk bakalım. Göster şöyle.
İki.
Sıra bende.
Şimdi yuvarlan.
Efendim?
Yuvarlan.
Ya hazır mısın?
Hazırım.
Oldu mu?
Oldu. Bir daha yuvarlan.
Çınar kadar alamadın galiba.
Ya hayır. Tamam. <laughs> Kaldırın beni.
Kaç.
Teşekkür ederim.
Elinde kağıt koydum.
Evet. <laughs> Tamam. Aa lütfen. Önce bakacağız kim daha çok kağıt kazandı. Kağıtlarımı alma. <laughs> Sizce kim kazandı? Hadi diğer oyuna. Bu da son oyunumuz. Buzdolabı poşetlerimizi alıyoruz elimize ve halıdaki tüm kağıtları içine dolduruyoruz.
Biz hayırdaki kağıtları poşete koyup bağlayıp top yap, yaptık biz.
Bu da üçüncü ve son oyunumuz değil mi?
Evet.
Şimdi birbirimize atacağız.
Tutsana.
Tutamadım ki.
Hadi gel bana. Gel. Hoppa.
Benim.
Bak bana. Görüşürüz. <laughs> Hoşçakalın.